S A <clears throat> YouTube tayfa herkese merhabalar. Ben Beyaz. Bugün abi geçen videoda hatırlar mısınız bilmiyorum ya da izlemediyseniz ayıp olsun size, yapacak bir şey yok. Ee, hızlıca bir aram gireceğim. Bir e, Wild Rift Mobile'e bir aram modu gelmiş. Ona girdim. Yalan yok. Ben Master Yi ile beraber biraz estirdim. Ee, ama bence estirmemem gerekiyordu. Çünkü haksız bir estirme olduğunu düşünüyorum. Oyunun bazı kart sistemleri falan gelmiş. Zaten oyunu şu anda yeni açıyorum, zaten siz de göreceksiniz. Ya bu kart sistemi nasıl anlatayım? Oyunda kartlarla falan filan kendini güçlendirebiliyorsun. Bir şeyler ya ekstra item aldığını düşün ama aramdasın ama orta şey e, koridorun ortalarında falansın mesela, öyle düşün. Yani birilerini öldürdükçe, oyun içerisinde zamanla geçtikçe falan filan açılabilen bir şey. Şu abone ol yazısını şuraya bir koyayım. Ee, abone ol yazısını bu arada kasten buraya koyuyorum ki millet harbiden abone olmayı unutuyor. Bunu fark ettim yani. Artık videoların aşağısına oraya buraya sağa sola bilmem nereye işte şuraya buraya şey koymak yok. Sadece bir tane abone ol yazısı var. Adam zaten bunu görür. Zaten ben bunu video içerisinde ara ara zaten hareket ettireceğim. Zaten bunu görürsünüz. Ha bak, Hexit aram modu aktif. Şu. Kanka bunu oynuyorsun. Bu normal bir aram modu değil. Bak. <coughs> Ee, nerede dereceli işte oyun dibine aram falan filan. Hexit aram. Bak şimdi gördün mü? Ulti büyük kitabım. Ne olduğunu bilmiyorum. iki saat sonra bitiyormuş. Oğlum girsem mi lan? Oğlum iki saat sonra bitiyormuş. Bir daha gelmeyebilir ama. Hadi gireyim ya. Ya normal aram bu ne? Tamam işte anladım, okey. Ee, bir başlatma. Oyunu bir başlatma. Şu e, şeyleri göstereyim. Günlük. Heh, bir kere şunu almam lazım. Bu arada şuna da az kaldı. beş beş derken topluyoruz bunu. Şu yazıyı da alacağız inşallah diye düşünüyorum. Ee, kaç? altmış. altmış tane şu puana da ihtiyacım var. O olduktan sonra bitecek diye ümit ediyorum. Herhalde. Yani iş. Hiçbir fikrim yok. Onun dışarısı görevler görevler, onları oyun bittiğinde bir açarız. Ben şu ulti aram ulti büyük kitabı aram modunu bir açayım. iki saat sonra bitiyormuş. Şimdi LoL'de bazı eventler var. Ee, ve bu eventler bitince bazen geri gelmiyor ve bu biraz canımı sıkıyor. Yani birkaç sene bekleyebilirsiniz. Şu anda bu benim gireceğim şey ve tam iki saat var abi bitmesine. Yani hani yapsam iyi olur. İki, ya bundan sonra iki saat yerine iki yıl beklemek yerine ayıp olur. Bakarsın iki yıl sonra deli gibi oyun oynarız. Hiç neyin ne olacağı belli olmaz. Hazır o arkadan oyunu da ararken.
Ben bu arada felaket derecede bir hasta olacağım. Şu anda ee, kış, kar falan filan yağıyor. Bir yandan oyun geldi, bulayım. Ee, kurs, iş falan filan. Bu karakteri almam bu arada. Bu karaktere debuff geldi yakın zamanda. Başka bir şey var mı? Bu ne? Evet, bilmediğim şeyler. Zar atayım mı abi? Zar atmasam da şöyle bana güzel bir eko meko falan hani ne? Ver- versen kanka. Single'da yakın zamanda çok iyi bir debuff geldi. Aatrox'u alırım kanka. En azından bilmiş olduğum bir karakter, tamam mı? <coughs> Bu ne lan? Kanka Aatrox'un yanında bir sıçra... Bir dakika. Böyle bir şey miymiş o? Bu ne? Bir şey aldım ben. Evet. Pantheon'un ultisini aldım galiba. Değişik değişik modlar. Oğlum Nasus falan var aslında, alsanız iyi karakter ha. Twitch yerine. Akali falan da var. Agalar şimdi son biraz e, kendimden size bahsetmek istiyorum. Ben e, kurs artı iş artı kış artı spor artı YouTube e, fizik, ya gerçekten de yirmi dört saatim, yirmi dört saatin hepsi bile dolu. Şu anda gece zaten on iki falandır yani tahminimce. E, gene büyük ihtimalle e, video editle gönder falan filan derken aradan biraz zaman geçecek. Gene dört beş saat bir uyuma olayı olacak diye düşünüyorum tahminimce. E, Minecraft veyahut da o tarz oyunlar diyelim. Böyle bir kendime en yakın Project Zomboid diyeceğim. Ya da e, Minecraft diyeyim. Bildiğim ya şöyle söyleyeyim, durduk yere damage yiyorsun abi. Durduk yere can acıyor. Böyle bir anda dınk diye böyle can acıyor. Onun sebebi de şu. Şu anda hipotermi geçiriyor. Pardon. Ateş mi denir? Vücut ısım çok yüksek şu anda. Dudaklarım adeta kızardı. Hatta e, yanıyor yani. Hatta şey kuruyor. Bu zaman süreç içerisinde kar yağması, havaların soğuması, günde iki defa duş, duş, bazen üç, üç kadar üç defa duş. Konuşamıyorum bu arada, yorgunluktan konuşamıyorum K B. Ee, şunu alsam da sonradan şunu alsam bana kafi. Hatta üç yüz liram var. üç yüz lirayla da başını mı alabiliyoruz? Evet. Evet. Neyse, kısa lafın özeti ciddi bir e, yorgunluk durumu var. <coughs> Ya bu sırada e, maalesef ki fiziksel olarak bir hastalık durumu da var yani şu anda mevcut. Yapacak bir şey yok. Hastalık. Aha.
Hastalık geçer. Ama bu zaman süresi içerisinde gerçekten de yorgunluk çekiyor muyum? Felaket derecede çekiyorum. Yalan yok. Ee, ama şöyle bir... Ah ulan. Evet. Ben bu ultiyi neyle atıyorum? Ha, böyle atıyorum. Hı hı. Bir dakika. Geri geleyim. Şöyle. Alakasız birileri öldü. O da ölürse... Evet. Ben anladım. Birilerinin ultilerini birileriyle beraber kullanabiliyoruz. Tamam. Biraz metayı çözdüm. Şimdi abi ciddi derece bir hastalık durumu var. Ee, vücut ısım şu anda çok fazla yüksek. Galiba bir bakteri falan aldım. Ee, bu biraz, evet. Biraz ciddi bir olay var aslında. Ee, iyileşmeye çalışıyorum. Dua ederseniz de gerçekten de minnettar olurum. Yani mükemmel bir Müslüman değilim ama Allah'tan başka da kimimiz var abi? Evet. Aha. Biriniz daha desteğe gelirse yapacak bir şey yok. Ölmem de birazcık iyi oldu. Aslında direkt üçlü çıkmam yok mu böyle? Karşıda kimler vardı bu arada? Üçlü çıkabilirim böyle. Birazcık da kıl bir karakter olabilirim. Ya da donmuş yürekte böyle dondura dondura. Üçlü alıyorum abicim ve bundan sonra donmuş yürek çıkacağım. Nasıl? Mana ile pek işimiz yok ama ee, durdurabilme açısından bize birazcık önem arz ediyor. Ultim geldi. Var mı bir sıkıntı? Şöyle bakayım. Yok gibi. <coughs> Boğazlar fena. Kesinlikle. Gelin. Aha. Kesinlikle desteğe de gelirseniz ama değil mi? Kule de hasarı bende, rahat olun. Ama Allah'tan o itemleri almışım yani. Aha. Neyse, Allah'tan o itemleri almış. Şöyle base atma olayı olsa felaket yok. Karşıda Ezreal mi var? Bir Ezreal ultisi tarzı bir şey gördüm mü? Ezreal değilmiş. Okey. Ne yapıyorsunuz? Takılıyorsunuz. Tabi. elli canım var. Ya da elli hasar yedim. Öyle bir şey oldu. Kanka ya canım az. Hatta bayağı bir az. Hatta Ekko'nun da canı az. Aha, o canı alırız. Oy. Ya ciddi bir hastalık durumu var açıkçası ve bu beni yadırgamıyor. Ee, iyileşeceğimi düşünüyorum. Ya inşallah böyle yatalak falan olmam. Dün gece resmen ayıptır söylemesi e, hastalıktan üç tane battaniye, kaloriferi açtım sonuna kadar. Normalde açmam yani, beni rahatsız eder o sıcaklık. Ee, açtıktan sonra da gittim.
Güzelce bir şöyle bir uykumu çektim. Bu uykumu çektiğim sırada çok fazla üşüdüm. Yani felaket derecede çok fazla üşüdüm. Bütün hasarı da ben yedim bu arada. Onu fark ettim. Evet. ikide iki yaptık bir şekilde, nasıl olduğunu bilirsem. Al kanka. Sana bir popo atabilir miyim? Heh. Popo. Bir şey atacağım mı? Aa, yerim lan seni. <laughs> Sende peki şundan var mı? Görme şeyi. Adamım. Gel lan buraya. Sevdim seni. Yemin ediyorum sıfır konuşma ama güzel irtibatlar. Twitch adam. üç yüz otuz yedi. Kim var kanka orada? Kime o bir şeyler atıyorsun? Öylesine atıyorum diyorsun. Peki. Şöyle bir gelsen. Aha. Aha. Artık öleyim yani. Bence de bir zahmet olsun. Bu çifte ulti atma olayı biraz saçma olmuş ama çok da umurumda ya. Ben eğlencesine bakıyorum artık. Aatrox. Sana ne gider kanka ya? Böyle şu savaş... Sa- konuşamıyorum, yemin ediyorum konuşamıyorum ya. Aslında şunu alsam bana ce- şey canlı yenileme olayı var. Büyü direnci. Bir bunu alayım kanka. Bundan sonra da savaşa çıkarız. Ne diyorsun? Bence olur gibi. Hatta kaç gold istiyorsun? üç bin iki yüz gold istiyorsun. üç bin iki yüz gold'um yok. Şu itemleri alır. Yavaştan gelirim ben de zaten. Ee, donmuş yürek aldım. Bu biraz sıkıntılı bir şey bu arada. Bilmeyenlere gösteririm de söylerim de. Bayağı sıkıntılı bir şey. Ee, bu arkadaş donmuş yürek bir adamı yavaşlatıyor abi. Kime vurursam vurayım. Şöyle bir of geliyorum. Aha. Aha. Öl la. Oğlum bu niye ölmüyor? Bilirsem. Ama niye ölmediğini bilirsem. Şunu al kanka, o lazım olur. Kuleyi muleye vuralım. Benim boyum mu uzadı lan? Ben fazla mı büyük duruyorum? Herhalde öyle bir şey. yedi kişiyi ne ara öldürdüm? <coughs> Ah. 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 Anlayacağınız bu şekildeyim abi. Şu an ciğeri bıraktım yani. Ah. Ah. Ciğeri harbiden de bıraktım.
Ama bu benim YouTube'a video çekemeyeceğim anlamına gelmiyor. Kesinlikle YouTube tayfayı herkes her zaman, her zaman abi. Ben kendi komünitemi, kendi videomu izleyen adama saygı duyuyorum. Şu an tek e, derdim, umarım bu akşam gene uyurken bir hipotermi tarzı bir olay yaşamam Ee, diye ümit ediyorum. Şöyle birileri beni hoplatıp zıplatmasa var ya. Aha. Kanka ben kaçayım ya, ölüyorum. Neyse, ölmem de bir nevi oldu. İtem alırız en azından. Bana birazcık daha böyle hızlı vurabileceğim bir item mesela. Yetenek hızı falan değil. Böyle hızlı Master Yi değil de hani o kadar bana hız, yetenek hızı değil. Saldırı hızı verebilecek bir şey lazım. Saldırı gücü değil. Saldırı gücü değil. Bu zaten şey değil. Saldırı hızı bana ne verebilir? Saldırı hızı bana ne verebilir? Bir saniye. Ee, yetenek hızı saldırı hızı değil mi geçiyor? Yetenek saldırı gücü bayağı veriyormuş lan bu. Oğlum bundan mı alsam lan? Gidiyorum geliyorum item tamamlıyorum. Ha? dört yüz azemi can. Bunu da alayım böyle ölmemek üzere. Ne diyorsun? Yok ya, biraz can yakalım. Ee, geliyorum. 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 Ölme ama sen zaten ölmeyen o adamsın zaten. Ben seni hatırladım. Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Neyse. Ben biraz can basıp geleyim. Geri gel abi, geri gel. Ben can basıp geleceğim. Var mı bir sıkıntı? Gelen mi var? Yok, tamam. Başla kanka, git al. Aa, tamam. Adam hayır dedi bu arada konuşmadan. Al sana popo. Popon var mı? Aa. Sorun değil. Sorun değil. Geri gel ama. Öyle ulti multi atma. Geliyorum. Aha. Oğlum lan. Ye şunu. Bunu da ye. Aha. Kalkan bastım. Gören olduğumu sanmam. Ah be oğlum. İyi kaçtı bu arada. İyi kaçtı. Vur kaç yaptı. İyi kaçtı. Şuna basayım. Şu an felaket derece can toplayacağım. Bak iyi izle. Orion.
Oh yeah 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 yeah. Oh yeah. Can ne, niye toplamıyorum şu anda? Can toplayabilmem lazım. Şu an o zırhlarından bir tanesi bana deli gibi can veriyor olması lazım. Burada aksiyonda bir durum var mı? Yok. Ama o T P atan arkadaşı kıl olmaya başladım. Geliyorum kanka. Oh yeah. dört yüz can dört yüz candır kanka, al. iki yüz doksan altı can iki yüz doksan altı candır kanka, konuşabilsem anlayacaksın ama. Var mı şöyle bir aksiyon falan? Geliyorum. Ama öyle scare falan atma, korku atma, ben korkarım. Ama öyle artık. Aha. Oh yeah, öldüm evet. I like the soup baby. Evet. Gecenin bir yarısı bağırmasam. Bir anda şunu almam yok mu böyle? Kalkanın üzerine kalkan. Peki bu obje bana niye can vermedi? Tek seferlik bir şey misin? Savunma. <coughs> Şunu sat. Bunu al. Ah. Ah. Boğazım. Çok iyi ultini tutturdum bu arada, gördüm. Videoyu izleyip de burada abone olmayıp da aynı zamanda e, geçmiş olsun abi demeyen insan da bir şey diyemem. Var mı bir sıkıntı? Gelmeye çalışıyorum oraya doğru. Çok yavaş bir şekilde çünkü önümdeki bariyere takıldım. Şeye yani kendi base'imizin kulesine. Geliyorum. Geliyorum. Aha, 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 aha. Tabii efendim. Düz vuruşum da benim iyidir bu arada. Ama oyunu bitirmeyle oynamayacağım. Ben bu arada büyüyormuşum, onu fark ettim. Ama aynı zamanda e, rakibim de büyüyebiliyormuş, onu fark ettim. Güzel oyundu. Ben eğlendim mi? Eğlendim. Değişik bir farklılık vardı. iki saat sonra bitebilecek bir etkinlik. Ya izlemeyenler, pardon oynayamayanlar, oynama şansı olmayanlar da izleyip yorum atıp beğenebilirler. YouTube'a bunun için zaten şey yapabilirim. İki tane ulti falan filan, bir başlık ayarlarım olmadı. Hani millet bulsun bir zamanlar LoL'de böyle bir şey varmış falan. Oynayın, kaçırmayın. Yani güzel bir oyundur zaten. Ben size tavsiye ediyorum. Sevgili YouTube tayfa. Kaç dakika oldu video? Bir fikrim yok. Ee, eğer çok ciddi derecede ağırlaşmazsam Gene ee, şeyler gelir. İsmi neydi? Ben bu arada bütün takımımı beğeniyorum. Özellikle Twitch, Twitch adam, sana ayrı bir e, sevgi ihsan ediyorum. Birileri gene bir şeyler. İlk kanda karşı takım almış. Ben pek bir şey yapmamışım anladığım kadarıyla. Bu Orion da beni beğenmiş. on kişi öldürmüşüm. dört defa ölmüşüm. Kafi yani. İşte yapacak bir şey yok. Sardı. Ben, ben mutlu oldum ya. Güzel bir oyundu. En azından şey böyle değişik bir şeyi değerlendirmiş oldum. Kaçırmadım. iki saat sonra bitiyormuş. Yani şimdi ben normal aram girmek istiyordum. Değişik bir aram girdim falan. Ya nasibimizde bu varmış. Kazanmak da kaybetmek de. Bildiğiniz gibi ben direkt kaybettiğim videoları da atıyorum. Bu ne lan? Bu ne? Güzel bir şey mi? <coughs> Ah, yılbaşı festivali bir şeysi mi veriyorsunuz? İyi, güzel bir şeye benziyor yani, bence hoş. Ne oldu burada? Kostümler. Dur, abone ol yazısını şuraya bakayım. Ee, bu ne? Bu, bu, bu ne yapacağım şimdi ben anlamadım. Öne, öne çıkanları mı ekleyeyim? beş bin beş yüz gold şey paraya, oyun parasını bunu alabiliyormuşum. Ee, yok pahalıymış bu. <coughs> İndirimde alabiliyormuşum bu karakteri. Da Victor çok zor bir karakter. Ben bu karakteri oynayamıyorum. İstesem alsam ne işime yarayacak ki? Boş yani benim için. Zaten oyun parası bir şey benim için ifade etmiyor. Görevler varmış. Görevleri yapmışım. Ne olduğunu bilirsem yani oyuna giriyorum ve sadece oyunu oynuyorum ve yanlışlıkla görevleri bitiriyorum. Ya bu aslında benim güzel bir şey bu arada ya. Neyse şuna bakalım burada ne varmış. Ya bunu tam olarak anlayamadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Master iyiymiş şu. Çıkart kanka. Çık bakayım oradan. Bu. Herhalde öyle bir şey. Onayla. O yaparsam ne olayım? Dur bakayım. Mini kart diye bir şey var. Yine rastgele <coughs> oynamış olup da kazanmış olduğum bir şeyler. Şunları bir alalım. Güzel şeyler var. Etkinlikler var. Gene ne olduğunu bilmediğim şey. Bir dakika. Şaha, şahane otomat. Tamam, bu az önce bizim yapmış olduğumuz şey. Ee, bu, bu, bunu testi varmış. Ben yapamamışım. Evet. Bir etkinliği kaçırmışım. Yapacak bir şey yok ya. Vallahi son zamanlarda hiçbir şey yetişemiyorum. Aa dur, şunu da alayım. Kaç? elli. elli tane şu puana şu şeyi alacağım artık. Kafayı taktım. Yaklaşık iki aydan beri falan. Kafayı taktım. Zaten şu yan yanaymış. Ee, güzel ya, inşallah alırız hepsini.
Etkinlikler de güzel şeyler veriyorlar. Neyse sevgili YouTube tayfa, videomu izleyip beğenip abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, yani durumun gidişatı kötüye gidiyor. Ee, benim fiziksel sağlık e, konusundan bahsedecek olursam e, bir süre iyileşemeyebilirim. Yani iyileşmeye çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Sadece vücudum dinlenemiyor bu zaman süreç içerisinde. Ee, eğer ki iyileşemezsem ve sürekli artık video atamazsam ya kusura bakmayın, bir süre video atamayabilirim. Gerçekten hastayım bu arada, hani bu şakasız. Ee, çünkü insan bedeni belli bir süreye kadar dayanabiliyor, belli bir süreye kadar dayanamıyor. Ee, normalde ben dayanıyordum. Hastalık eventi açıldı bende bir anda. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu arada şu para simgesi var ya, şu an az önce beyaz yanan. Onun sol altında kırmızı bir şey yanıyor. Ya da ben şizo oldum bilmiyorum. Bana öyle geldi. Ne oldu bilmiyorum. Videoda var mıdır görür müsünüz bilmiyorum. Tam şu YouTube abone ol yazısının o kelimesinin biraz solunda, onu oraya koydum. Neyse. Agalar videoyu kapatıyorum. Burada ben sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atacak olursanız bir de size geri dönüş yapıyorum ben hızlı bir şekilde. Yani gün içerisinde müsait olduğum zamanlarda. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi de unutmayın yani. Daha ne diyeyim artık. Ha bir de iki bin yirmi beşe kadar da video atamazsam kusuruma maruz kalın. Şimdiden sizlere iyi yıllar dilerim zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Raven baş.